Koronavirüs riski hala sürüyor. Peki bu süreçte hamileler nelere dikkat etmeli? Uzmanlar hamilelerin bu dönemde hijyen ve sosyal mesafe kurallarına çok dikkat etmesini öneriyor. Gebelik sürecinin de uzman ekiplerce takip edilmesi gerekiyor.
Uzmanlar koronavirüse karşı hamileleri uyarıyor. Çünkü risk hala devam ediyor. Bu nedenle bağışıklık sistemi hassas olan anne adayları dikkatli olmalı.
Covid on dokuzda her alanda mücadele devam ediyor. Ancak hamile kadınlar ve süt veren annelerin bu konuda biraz daha hassas ve duyarlı olması gerekiyor.
Şimdi hamile kadınlarda biz biliyoruz ki bağışıklık sistemi biraz daha baskılı olduğu için Covid on dokuz hastalığı, bunlar solunum sistemi daha kolay etkilenebilmektedir bu hastalarda. O yüzden hamile bayanlar biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü solunum yollarında etkilendiği zaman Covid'den de etkilenmiş olur.
Peki hamileler bu süreçte neler yapmalı? Salgından korunmak için nelere dikkat edilmeli?
Hamile bayanlar Covid'den korunması gerekiyor. Bol su içmesi gerekiyor. Düzenli bir uyku olması gerekiyor. Ve bol meyve ve sebze ağırlıklı beslenmesi gerekiyor. Bağışıklık sistemi güçlendirmeye yönelik beslenmesi gerekiyor.
Hastalık kimilerinde anında belirti gösterirken kimilerinde ise sinsice ilerliyor. Bu noktada da uzmanlar özellikle izolasyon vurgusu yapıyor.
Çoğu hastalar özellikle gebe kadınlarda asemptomatik, yani hiçbir bulgu vermeden, yüzde seksen yedisi hiçbir bulgu vermeden atlatabiliyorlar. Fakat, e, yine de biz ne diyoruz? Koruyucu önlemler almak gerekiyor özellikle bu gebelerin. E, özellikle sosyal mesafe diyoruz. Özellikle maske, mutlaka maskesiz hiçbir şekilde dışarı çıkmamaları gerektiğini düşünüyoruz.
Peki koronavirüse yakalanan hamile bir kadın için tedavi süreci nasıl işliyor?
Eğer hafif atlatıyorlarsa biz bunlarda antiviral ilaç kullanmasını önermiyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki gebelikte mümkün olduğu kadar ilaçtan kaçınmamız gerekiyor.
Ancak durumu ciddi olanlar da var. O kişiler için ilaç tedavisi şart.
Ağır va-, vakalarda ise eğer ağır bir solunum yetmezliği gibi durumlar olursa o zaman antiviral ilaçlar özellikle, e, viroloji uzmanı eşliğinde, tabii bunlar enfeksiyon uzmanı eşliğinde bu ilaçlar alınmasında sakınca yoktur.